Çabuk çabuk çabuk, günaydın. Aha, orada bekliyor beni. Bak bayağı büyüdü. Buna yaş mama yedirmek zorundayım. Ağzı yüzü yara, gözleri bayağı büyüdü. Bak orada su var, yerden içecek. İşte sinir oluyorum bu kaldırımı kullanmayan insanlara be kardeşim. Kaldırımı zaten araba park etmek için yapıyorlar. İnsanlar yolun ortasından yürüsün diye. Hadi gel Meyza. Durun kızlar, durun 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 gelmeyin. Durun durun. Mahalle arası otobana dönüyor bizim burada. Hadi kızlar çabuk, kara kedi gelmeden hadi. Bak harbiden yerden su içiyor ya. Bak orada iki tane kap var. Boş mu acaba ya? Su kabını da şişeyle dolduruyorum, oraya bırakıyorum. Kız. Pis, pis, pis. Gel. Geliyorum gel. Gel. Gel hadi. Aha, anası da çıktı. Gel. Bekliyorlar orada. Gel. Bu onun hem anası hem de yeniden hamile. Gel hadi gel. Hadi mamanızı vereyim gel. Gel annenle gel. Hadi gel. Hadi kızım gel hadi, gözlükçüye gideceğim daha. Anam hava da yağmurlu gel. Kızım sen niye sürekli hamile kalıyorsun ya? Geliyorum annem. Hadi sen de gel hadi. Hem kuşlar rahat rahat yem yesin hem de ben gideyim. Dur annem dur, bekle geliyorum. Bekle. Bekle getireceğim mama bekle. Ben şunları bir doyurayım. Bu kutuda iki, dört, altı tane var. Bir tane kaldı. Bir kutum kaldı. O kediye veriyorum. O yavru kediyle annesine. Öbürlerine de veriyorum ama yetmiyor ki. Kuşlarımın yemi de bu kadar kaldı. Ama aşağıda bir çuvalım daha var. Gel. Kız nerede annem? Kızın nerede? Gel küçük kız. Pis, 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 pis. Meyza hayır annem sen değil sen değil sen git. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel kızın nerede annem? Gel. Pis, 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 pis. Hadi git kızı da çağır. Hadi git bebe. Sen değil sen değil sen değil. Siz hayır siz besilisiniz. Aha yağmur geldi yağıyor. Gel. Pis, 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 pis. Hayır size değil. Küçük kıza. Size değil siz gidin tosun gibisiniz. Gel. Pis, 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 pis. Annem sen kızın nerede? Hayır siz değil siz gidin annem siz dana gibisiniz. Dur bakayım mamaları var mı? Bu kesin annesinin yanındadır bir yerde ama. Nereye gitti annem o? Gel. Gel. Pis, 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 pis.
Ha orada gel. Yok bu da değil. Kız şimdi buradaydı. Bak suları dolu, mamaları da var, gidiyor buradan yiyor. Kızım siz değilsiniz, yavru nerede? Gel. Pis, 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 pis. Siz değil, siz değil annem. Oy senin de mi gözlerin? Gel sana da vereyim gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel aha gelmiş gel. Bir dakika hepinize veremem anne. Tamam bir dakika sen hastasın ama. Durun bir dakika. Tamam gel gel. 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 Gel gel Tosbi gel. Gel vereceğim sana da gel. Aşağı kalma. Gel. Pis, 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 pis. Gel annem. Ye. Hadi sen orayı ye. Hadi sen orayı ye. Sen neredesin? Gel. Pis, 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 pis. Heh, gel. Tamam hepsine yetti. Gel. Tamam hedefim sendin zaten. Gel kızım sen ye. Sen karnında bir sürü var. Sen de çok hastasın. Tamam. Aferin. Bak senin için geliyorum. Ay gene mi ağzın burnun yaralar içinde ya? Ne yapacağım ben seni? Ah. Pis, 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 pis. Bunu bile zor yiyor ya. Bak tutamıyor bak. Hadi ye, seni bekliyorum seni. Aferin. Bu da, bu da tamam.